Merhaba, bugün AirPods ikinci nesil özelliklerinden bahsedeceğim. Kutu açılımı yapacağım. Kutu açılımını millet niyeyse 10 dakikada yapıyor. Bence 10 dakikada yapmaya gerek yok. Bakın ben onları 10 dakikada yaptım, 30 saniyede yaptım. Çünkü daha önce açmıştım. Orijinal kutusundan yeni çıkmış AirPods ikinci nesil. Nasıl? Bir yerde okudum, dünyada en çok satılan kulaklık AirPods ikinci nesilmiş. Buradan hemen kısaca şöyle söyleyeyim. Garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir adet orijinal şarj kablosu, bunu şarj etmek için, ama ben genelde telefon için kullanıyorum bunu. Yani bunu da ediyorum. Bir tane de şarj adaptörü ve iki kulaklık. Kısaca özelliklerinden bahsedeyim hemen. Ben ilk önce pil özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Tamamen dolu olduğunda 24 saate kadar müzik dinleyebilme, 18 saate kadar da telefonla konuşabilme özelliği sunuyor bu adaptör. Ama şöyle bir şey var. Sadece bu kulaklıkla 5 saate kadar müzik dinleyebilir, 3 saate kadar da telefonla konuşabilirsiniz. Tekrar bunu takarsınız. Adaptörün şarjı olduğu için bunu şarj eder. Toplamda 10-15 dakikada hemen tekrar %100 şarj ediyor. Aynı zamanda Android telefonlarda da uyumlu olduğu yazıyor internette ama ya da başkaları diyor. Ben hiç Android telefonlarda kullanmadım. Android telefonlarda da bence Apple'daki gibi kullanışlı olacağını hiç sanmıyorum. Sonuçta Apple'ın ürünü. İki kulaklıkta da mikrofon var ama siz hangi kulaklığı önce takarsanız onun mikrofonu devreye giriyor. İsterseniz mikrofon ayarını da değiştirebilirsiniz. Ayarlara girdiğinizde en üstte AirPods'unuzun kendi adını görürsünüz. O isme tıkladığınızda her zaman sol ya da her zaman sağ diye direkt mikrofonu görüp seçebilirsiniz. Benimkisini gördüğünüz gibi zaten ekranda sol seçili. Aynı zamanda oraya girdiğinizde garanti süresinin ne zaman bittiği, sürümü ve iyileştirilmiş pil özelliğini de açarak daha uzun ömürlü olmasını sağlayabilirsiniz. Başka bir özelliğinden bahsedeyim. Kulağınıza takılı olduğunda telefonunuz cebinizdeyken biri size mesaj attığında o mesajı, örnek veriyorum, Ahmet'ten şöyle bir mesaj geldi diye kulaklık size okuyor. Yanıtlamak isterseniz de iki kere vuruyorsunuz. Biri sizi aradığında kulaklık size kimin aradığını söylüyor. Mesela Tur abi seni arıyor diyor. Telefonu açıyorsun. Yani telefon cebinden çıkartmana gerek yok. Müzik dinlediğinde de aynı şekilde. Müzik dinlerken kulaklığı çıkarttığında otomatikman müzik susuyor. Tekrar taktığında müzik çalmaya devam ediyor. Siri kullanma özelliği de var kulaklıkta. Birisi sizi aradığında değil, siz birisini aramak istediğiniz zaman "Hey Siri, işte şu kişiyi ara" diyorsun. Telefonunuzu cebinizden hiç çıkartmadan kulaklıkla direkt arama yapabiliyorsunuz. Bu da çok kullanışlı bir özellik. Bir de şunu söyleyeceğim. Diğer telefonlara kıyasla bunu aldın, Kulağına taktın, hop direkt bağlantı oluyor. Yani diğer telefonlarda mesela 2 saat uğraşıyorsun ya da uğraşıyor musunuz bilmiyorum ama AirPods'un bence en ama en konforlu olan şeyi bir anda kulaklığa bağlanmasıdır. Bu arada iPhone 5'ten iPhone 14 Pro Max'e kadar olan Apple'ın bütün cihazlarına uyumludur bu. Hepsini kullanabilirsiniz. Size birçok insanın bilmediği bir özellikten de bahsedeyim. iPhone'un bul uygulamasında telefonunuzu bulabildiğiniz gibi AirPods'unuzu da buluyorsunuz. AirPods'unuza tıklıyorsunuz konumdan. Orada müzik çal mı ne ya da ses çal diye bir şey var. Ona tıkladığınızda kulaklığınızdan ses geliyor ve örnek veriyorum arabanın içinde, ne bileyim evin içinde, banyoda, sağda, solda, orada burada kulaklığınızı kaybettiğinizde sessiz ortamlarda direkt kulaklıktan o ses geliyor ve bulabiliyorsunuz. Çok can kurtarıcı bir özellik. Anlatacaklarım bu kadardı. Ben bunun içine iyice sıçmadan şöyle toparlayayım da ondan sonra sahibi bana laf etmesin. Son olarak da bir teşekkür edeyim. Bunu bana gönderen canım arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Enayi demeyeceğim asla arkasından. Çünkü o olmasaydı ben bugün şu an bu videoyu çekiyor olmayacaktım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.